Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Çok kolay ve hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bu modelimizin aynısından yazmadan ayrı olarak çalışmıştık. Şimdi bir de yazma üzerinde örelim arkadaşlar. Çok kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir model. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, önce herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. İlk başlangıç kısmını örelim ve sonra tekrar buradan devam edelim. Dibinde bir zincir, iki tane boncuk alıyoruz. Orta boy bir örümcek yapıyoruz. Tepesine 5 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. 1 2 tane zincir çekiyoruz. Burada bu boncuğumuz biraz küçük olduğu için 2 zincir olarak örüyoruz. Eğer boncuğunuz daha iri ise 3 zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Boncuğumuz burada üstte kalacak şekilde örümceğimizin iki dalından sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 ve 7 tane sık iğnesi örüyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battısından sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sıfırdan başlangıç noktamız bu şekilde. Şimdi tekrar buradan devam edelim.
Evet, burada iki tane zincir çekmiştik. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki birinci zincir boncuk tepesinden sabitliyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Modelimiz çok kolay ve hızlı ilerleyen çok zarif bir model arkadaşlar. İki tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar örümceğimizin iki dalından alıyoruz. Boncuğumuz üst sırada kalacak şekilde sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. 3 4 2 3 4 5 6 ve 7 tane sık iğnesi örüyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battısından sabitliyoruz. Tekrar iki tane boncuk alıyoruz. Örümceğimizi orta boy bir örümcek örüyoruz. Tekrar 5 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve hemen diğer boncuk dibinden birinci boncuk tepesinden sabitliyoruz. Tekrar 2 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar buradaki örümceğimizin iki dalından sık iğnesi yapıyoruz arkadaşlar. 3 4 5 6 ve 7 tane sık iğnesi örüyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battısından sabitliyoruz.
Tekrar iki tane boncuk alıyoruz. Büyük bir örümcek yapıyoruz. Tepesine 5 tane zincir boncuk düğümlüyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz ve hemen bir önceki 5 boncuğumuzun ilk birinci boncuk dibinden sabitliyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki hemen iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde, çok zarif bir model arkadaşlar. Tekrar iki örümceğimizin iki dalından tekrar 7 tane sık iğnesi örüyoruz. 3 4 5 6 ve 7 tane 7 tane sık iğnesi örüyoruz ve bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battığımızdan sabitliyoruz. Tekrar iki tane boncuk alıyoruz. Büyük bir örümcek yapıyoruz. Kapatıyoruz. Tepesine 5 tane boncuk düğümlüyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz ve hemen bir önceki boncuk dibinden, hemen birinci boncuk dibinden sabitliyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve tekrar bir sonraki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz.
Evet, tekrar örümceğimizin iki dalından yine bu 7 tane sık iğnesi örüyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battısından sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Çok kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir model arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde yazma üzerine örebilirsiniz. Tamamen size kalmış veya buradaki bir önceki videomuzda yazmadan ayrı olarak örmüştük. Yazmadan ayrı olarak örüp bu şekilde yazmamıza veya tülbentimize dikebilirsiniz. Tamamen size kalmış. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.